Cümleten selamun aleyküm sevgili Ergunay Sarı kanalı dostları, abileri, kardeşleri, babaları. Yepyeni bir video, yepyeni bir heyecan. Arkadaşlar hepiniz kanalımıza ve videomuza hoş geldi. Dostlar biliyorsunuz kümesten yayınlarımız veya videolarımız devam ediyor. Ee, yavruların e, e, şeyi e, hani alıp, alındıktan sonra, yavru alındıktan sonra bu tarafa geçişi, onların eğitimleri yavaş yavaş derken videolarımız tam gaz devam ediyor. Ee, şimdi bu video e, size Ramazan'da gelecek büyük bir ihtimalle. Öncelikle Ramazan'da oruç tutacak kardeşlerime, abilerime, babalara e, Allah yardımcıları olsun diyelim. Allah daha bizi nice Ramazanlara eriştirmeyi nasip eylesin dostlar. Bunu dedikten sonra ikincisi sevgili dostlar, hepinize çok teşekkür ederim. Ee, sebebi de bakınız üç bin olacağız, dört bin olacağız, beş bin olacağız, altı bin olacağız, yedi bin olacağız derken sayenizde sekiz bin tane e, canla e, şu anda kanalımız sekiz, sekiz bin abone oldu arkadaşlar. E, yavaş yavaş ilerliyoruz ama gene söylüyorum, biz kendimizi küçük bir kanal olarak görüyoruz. Fakat e, söylemek istiyorum, gerçekten yaptığımız işler çok büyük. E, hepinize bu bağapta sonsuz teşekkür ederim arkadaşlar. E, hepinizin kimin emeği geçiyorsa Allah bin kere razı olsun. Ve aramıza gelmek isteyenler de e, gelebilir, katılabilir. Hedef on bin arkadaşlar. E, bakalım e, inşallah on bini buluruz. E, Rabbim daha nice on binlere bize eriştirmeyi nasip eylesin. Arkadaşlar bakınız oradan ben e, yavruları büyüyenler, dişilere ayırdığım çanakları yağmura bakın arkadaşlar. Yağmur altında bırakıyorum. İyice eriyor. Ondan sonra tanzikli suyumla bunları tertemiz edip deterjanla e, sonra ne yapıyorum? Şu gördüğünüz kovaya alıyorum arkadaşlar. Bildiğiniz üzere e, şeyler e, yav, pardon dişileri aldığım e, kuşlar bakınız burada, orada, orada anlatmıştım. Ve artık burada da yavrular ayaklanmaya başladı dostlar. İnşallah bir an önce bu tarafa geçerler. Çünkü sevgili dostlar ben karartma yaptığım için gece buraya dışkı yapıyorlar. Ve ben uyanana kadar anne baba veya anne buradaki baba dışkıyı eziyor ve arkadaşlar e, ne yapıyor? Bu sefer kuşların ayaklarına şu şekil yapışıyor dostlar. Ee, o yüzden tabii ızgaramız olmadığı için ve yuvalıklarda ızgara olmadığı için bakın böyle olduktan sonra gelip eziyor kuş. Ondan sonra ne oluyor arkadaşlar? Oraları ayaklarına yapışıyor. O yüzden salıyorum. Fakat sal, salarken de dikkat ediyoruz.
Bakınız şu geliyor hayvan hemen şuradan çatıdan arkadaşlar su mu alıyor, ayaklarına değiriyor. Ondan sonra e, su içtiği zaman yemyeşil yapıyor. Tabii bu bakın hemen kırmızı Sadık Baba. Kırmızının yavruya bak. Maşallah. Bakın bu şekil ama bunun üzerine yürüdükleri zaman tabii e, siz de kümese geç geldiğiniz zaman e, ne yapıyor? Yapıştırıyor arkadaşlar. Ama yavruların büyümesi, e, gelişmesi on numara. Bu arada Mehmet Ak'ta e, inşallah yavrularını görmüşsündür kardeşim. Bakayım sanki göke benziyor ama nasip, renk hiç önemli değil Mehmet. Sağlıklı bir şekilde e, büyüyorlar kardeşim. Bu yavrular da öbür tarafa bir geçseydi arkadaşlar, şu erkekleri bir ayırsaydım. E, hem de e, dışkı hem temizleme e, her şey düzgün olacak. Burada bu arkadaş bence yarın veya bu akşam yumurtayı çıkarabilir. Tekini ezmişti, hiç ellemedim. Bakın dostlar, görüyor musunuz? Hiç ellemedim ama yumurta boştur tabii büyük ihtimalle. Şöyle bir bakalım. Tahminime göre evet dostlar çatlamış. Tahminime göre bu akşam veya yarın çıkar dostlar. Ee, buradaki gelişmeler böyle ama şunu da aktarayım yavrular bölümüne geçmeden. Arkadaşlar yavrular artık buralara çıkmaya başladı. Fakat aşıyı vurduktan sonra, yani pazar günü Özcan Baba ile vurduktan sonra kuşlar hafif kırıldı. Niye kırıldı? Hani böyle hastalık olarak değil. Hem acısı var, aşının acısı var, hem de arkadaşlar vücuda bir bakteri saldık. Ee, reaksiyonları biraz geç gibi oluyor. Hani çünkü daha başlangıç, yavru yeni geçmiş bu tarafa. Ee, ona göre kümes tanıtımı falan derken, kümes tanıt, e, kümese adapte e, olmaları falan derken biraz zaman alıyor. Ama şöyle arkadaşlar hemen yemimizi alalım. Bakın bugün e, kaçıncı gün? Pazar, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Altı, beşinci gün mü oluyor arkadaşlar? Beşinci gün sonunda şöyle içeri bir girelim. Haydi bakalım. Bakın sevgili dostlar. Maşallah bakın. Buna tepki göstermeleri lazım dedim değil mi her zaman? Şimdi isterseniz bakın o birkaç günlük şeyden sonra nasıl bir davranış sergileyecekler? Ben de merak ediyorum. Gel. Gel. Bakın arkadaşlar. Gel. Biraz biraz hızlanmaya başladım ortalık veya yem yemeleri biraz daha hızlanıyor. Bakın geliyorlar. Gel. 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 Komar, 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 komar. Bakın dostlar. Nasıl saldırmaya başladılar. İşte bu da artık iyi yolda olduğumuzun işareti. Bakın maşallah Özcan Baba. Gel bakalım. Alaca. Gel. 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 Aferin. Şöyle bir bakın dostlar.
Hani e, o eski <laughs> halinden eser yok diyorlar ya arkadaşlar, bir şarkı vardı. Bakın üç dört günün sonunda yeme saldırmaları bir eke edasında olmaya başladı. Yani şu anda e, bakın şurada son geçirdiğim hariç hepsi yeme saldırıyor. Mısırlar kalıyor arkadaşlar. Şimdi onu anlatacağım ne yaptığımızı. Bakın mısırın iriliğine. Yemimize bakın dostlar. Bakın sulukları gene devam. Yarın da vereceğim e, üçlü setimizi. Bakın beyler. Ne oldu? Hani o affedersiniz uyuz uyuz duran yavrular ne hale geldi? Çünkü artık yavaş yavaş yemle tanışmaya, e, acıkmaya e, başladılar. E, birkaç gün annenin e, babanın verdiği e, kuvvetle, yani verdiği yemle, e, beslenme şeyiyle e, idare ettiler. Ama şu anda görüyorsunuz bakın arkadaşlar, artık saldırmaya başlıyorlar. Bakın ayak kanat açmalar başladı. Hemen dostlar şöyle yemi bir daha göstereyim. Bakın ne hale getirdiler. Bakın şöyle seyredelim. Maşallah subhanallah. Hemen e, yemimizi alalım. Bu arada yem acayip gidiyor dostlar. Gene alalım şöyle yemimizi. Hem oraya geçelim. Ne yapacağımı da anlatacağım sevgili dostlar. Bakın devamlı yem yerken come on, come come. Bak o yavru da kaçtı dostlar. Yeme saldırmayan var mı şu anda? Hepsi yiyecektir. Gel. Come on, come come come. Hadi bakayım. Come on. Come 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 come. Artık buralara çıkmaya başladılar. Şuraları görüyorsunuz. Artık oraları da pisletmeye başladılar. Arkadaşlar şu etapta bol bol veriyorum. Bana soracaksınız abi ne kadar yem veriyorsun. Ama niye ee, şu anda başlarında bekliyorum? Biraz mısırla haşır neşir olmaları lazım. Şimdi ben bunu az az veriyorum. Bu mısırı yemezlerse ne olacak? Sen üstüne yem döktükçe ufak yemi yiyecekler. Ama gene söylüyorum, posta kuşunun benzini mısırdır arkadaşlar. Her zaman söylüyorum. Ve bunu e, yavruyken iyi öğrenmeleri, iyi yemeleri lazım ki şu anda da bütün o anne babadan ayrıldıktan sonra kaybettikleri gücü bunlarla kazanmaları lazım. Bakın dostlar, bekleyeceğim. Ama şu anda yeme saldırmayan var mı arkadaşlar? Bakın sağa sola yere düşen yemlere bakın. Ne kadar fark olduğunu görebiliyorsunuz değil mi? Aşıdan sonra iyice maşallah toparladılar. Dışkılar falan on numara. E, tabii ki de e, kürümüzü devam ediyoruz arkadaşlar. Suyla kürümüz var. Bugün e, son günü e, veya yarın bir daha verebilirim. Ondan sonra artık e, bekleyeceğiz, göreceğiz. E, Allah e, inşallah hastalık falan vermez. Sadece hastalık anında e, hemen dışkıların değiştiğini gördüğümüzde gene kür yaparız. Çünkü yavrular arkadaşlar e, buraya geçti. Buranın e, bakterisi. Özcan Baba'dan geldi oranın bakterisi. Sonra şimdi bir de dışarı çıkacaklar. Buralara değecekler. Şuralara bakın. Buralara geldikleri indikleri zaman bu sefer dışarıdaki bakteriyle tanışacaklar. Bunu da en az hasarla atlatmak için ne yapıyoruz? Koruma aşısını vuruyoruz. Bunların e, gerçek aşıları veteriner gelecek. Bakın suluğa veteriner gelecek. O zamana kadar bunları e, nasip olursa hasta etmeden oraya hazırlamamız lazım. Tabii şunu da söyleyeyim. Kendi, kendiniz koruma amaçlı vurabiliyorsunuz posta kuşuna. Yani hiçbir e, resmiyeti yok. Sadece siz koruma e, için vurabiliyorsunuz. Yarışıyorsanız zaten ne olacak arkadaşlar? E, veteriner vurması lazım. Kaşeli, mühürlü. Bunu elli kere de anlattık. Bin kere de anlattık. Şu anda gördüğünüz gibi şimdi ince yem bitiyor dostlar. Bakın. Mısırı şöyle alın bakalım. Gözünüzle görün. Bakın. Gördünüz mü? İşte eğitim buradan başlar derken arkadaşlar bunu söylüyorum ama sizle konuştuğum için bunlarla konuşmuyorum şu anda. Hareket şu olması lazım. Come on. Come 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 come. Come oğlum. Come on. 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 Bakın. Mısırlar arkadaşlar elekten geç, geçmiş gibi elendi. Gördünüz mü? Ve suya gidenler başladı. Arkadaşlar bunlara bu dönemde uçana kadar, yani e, dışarıda çok güzel uçana kadar istediğim kadar yem verebilirim. Mısırlara şöyle bir seyredin arkadaşlar. İstediğim kadar yem verebilirim. Çünkü bunların ihtiyaçları var. Ama uçtuklarında ne yapıyoruz? Günde bir kere yemlememi, e, bir de güzel uçuyorlarsa e, takviyeli yemlememi yapıyorum arkadaşlar. Bunu da hep anlattım. E, ileri, geriye dönük izlemek isteyen varsa da izleyebilir. Yani arkadaşlar şöyle bakın. Burada bakın ince yemi hemen ayıklıyorlar. Bezelyeyi mezelyeyi ve mısırlar kalıyor. Ben de bir daha yemliyorum. Bir daha yemliyorum. Şimdi bakın biraz mısırları aldıktan sonra yemliyorum ve kalanını hiç burada bekletmeden olduğu gibi buna geri döküyorum. Şöyle e, şeyi, yemliği ve götürüp öbür taraftaki kuşlara veriyorum. Yani yem burada durup, durup bunlar şimdi karnını doyurdu mu yem kalacak içinde. Hem fareye davetiye çıkarmıyorum arkadaşlar. Hem de bir an önce yem e, nemi çekmeden havaya bakın. Nemi çekmeden götürüp öbür tarafa veriyorum. Bakın suya gidiyorlar. Hepsi su içiyor. Maşallah Özcan Baba. Maşallah, subhanallah. Ee, şimdi ben bekleyeyim iki dakika daha. Biraz daha bunlara e, takviye yapalım. Bakın.
Mısırı da yediriyorum arkadaşlar. Şöyle bir seyredin. Bakın bunlar on gün sonra bu mısırı da bulamayacaksınız. Yani bunlar löp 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 yutacak arkadaşlar. Ama şu anda iyi beslenmeleri lazım. O yüzden bakın doyana kadar, yani tabiri caizse patlayana kadar yemeleri serbest. Ama uçarken bu böyle olmayacak arkadaşlar. Gelin bakayım. Gel. Come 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 come. Come on. Come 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 come. Evet. Bakın biraz şöyle karnı doyan, kursağı dolan suya gidiyor. Bekleyeceğiz. Ee, yemi oraya katıp öbür tarafa geçeceğiz arkadaşlar. Ve burada bir tane yem bırakmayacağım. Dostlar. Maşallah iştahlar falan on numara. Ee, biraz daha ilerliyoruz. Bakın ilk iki videoda e, yavrular böyle isteksiz gibi davranıyordu. Ama şimdi şöyle şükürler olsun. Bakın. Ben yarım saat daha beklerim arkadaşlar. Videodan sonra tabii. Ondan sonra da alır yemi öbür tarafa götürürüm ama izleyiniz. Yaradana kurban olduğum. yirmi beş yavru arkadaşlar burada. Ben öbür tarafı daha e, yemlemedim ama dediğim gibi arkadaşlar yavrular yuvadan çıkıp e, kendi dışkılarını ezdiğinde aha aha atlamış. Lan nereye atladın? Maşallah. Ya bakayım sen kimsin, gel. Bakın yem bekliyorlar arkadaşlar. Maşallah. Ayakları leş gibi beyler. Leş gibi ayakları var bakın. Ama e, az kaldı. Bu yavrular da öbür tarafa geçtiğinde. Şöyle gösterelim. Bakın bunun üstüne yürüdükçe yapışıyor. Arkadaşlar. E, yavrular öbür tarafa geçtiğinde burası da e, artık düzene girecektir inşallah. Çok az vaktimiz kaldı. Artık bakın şöyle gösterelim. Gel bakalım. Bakın bir iki gün. Ama tabii ki ezilmemeleri için, diğerlerinin arasında dimdik durmaları için biraz babaya, anneye ihtiyaç duyuyorlar. Bu kardeş yumurtlayacak ama ne yapacağız bilmiyorum. E, çünkü biliyorsunuz burada hiç dişi bırakmamam lazım. Gerçi yumurtada yattığı zaman dişi pek e, öte erkekler askıntı olsa bile şey yapmıyor, e, pas vermez. Çünkü yumurtasını korumak amaçlı veya yumurtlamamak amaçlı. Bakın arkadaşlar yem bekliyorlar. Bunlara ben sabah verdim biraz. Önlerine attım. Gel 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 gel. Bu bir yirmi altı mı? S S bu arkadaşlar. Maşallah yirmi altı. İki kardeş harika büyüyor. Evet arkadaşlar sekiz bin olduk sayenizde. Bakın gene söylüyorum. beş yüz, altı yüz, bin, üç bin, beş bin derken sekiz bin. E, demek ki e, doğru bir şeyi, doğru yaptığımız bir şey arkadaşlar. Yavaş yavaş da olsa sonunda takdir görüyor. Tekrardan herkesin emeğine, yüreğine sağlık. Kim bu kanal için bir tuğla, bir çakıl taşı koyuyorsa hepinize ayrı ayrı sevgiler, saygılar. Canlı yayınlarımız biliyorsunuz pazartesi, çarşamba, cuma e, oluyor arkadaşlar. Avrupa saati yedi, Türkiye saati dokuz. Bakalım belki e, şeyde Ramazan'da ekstra bir şeyler yaparız. Çünkü bazıları sahura falan kalkacak arkadaşlar.
E, ona göre davranırız ama durumlar bundan ibaret. Öbür tarafı hiç göstermeyeceğim bugün. E, isterseniz gösteririm ama e, orada da yavrular yavaş yavaş adam oluyor. Biz hemen yavrulara gidelim. Arkadaşlar yavrulara gidelim. Bakın. Ha maşallah, ha maşallah. Evet dostlar. Şimdi o mısır olduğu gibi bakın videodan sonra olduğu gibi öbür tarafa gidecek. Yani sırf mısır arkadaşlar. Görüyor musunuz? Şöyle tepeden bakalım. Gelin bakayım gel. Tepeden bakalım dostlar. Gel. Bu mısırlama aşina olmaları lazım dostlarım. Çünkü gene söylüyorum, posta kuşun her şeyi mısırdır. Bütün kuvveti, gücü mısırdır. Rabbim en iyilerini sizlere nasip etsin dostlar. Rabbim e, daha nice Ramazanlara eriştirmeyi, sağlık sıhhatle e, erişmeyi nasip eylesin diyerek videomuza burada son verelim. Ne diyordum ben arkadaşlar? Benim bildiğim bu kadar. Herkesin bildiği kendi kadar. Ve bir Ergunay Sarı sözüyle videomuza burada son verelim. Ne diyordu Ergunay Sarı? Kuş uçar uçmaz, oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerinden oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Güneş de çıktı bu arada. Allah'a emanet olun ve güneşin önemini buraya Ali de gelmiş görmüştük. Kendinize iyi bakın dostlar. Selametle.